Gerçekten senin yanında kim olduğunu biliyor musun? Ya ilişkiniz hakkında inandığınız her şey iyi inşa edilmiş bir yalan olsaydı? Canlı renkler ve gizli sırlar şehri olan İstanbul, Demir'in karısının ve en iyi arkadaşının hayatını sonsuza dek değiştirebilecek bir şeyi gizleyebilecek en kötü şekilde öğrendiği sahnedir. Ancak bu sadece bir ihanet hikayesi değil, intikam, manipülasyon ve titizlikle hesaplanmış bir vahiy ile ilgilidir. En çok güvendiğiniz kişiler tarafından ihanete uğradıysanız ne yapardınız? Sonuna kadar kalın. Çünkü bu hikaye sadakat, sevgi ve gerçeğin fiyatı hakkında her şeyi sorgulamanızı sağlayacaktır. İstanbul, canlı renkleri ve doğa çağrılarının yankısı ile Demir ve Elif'in mükemmel yaşamının aşamasıydı. Şehrin ufkunu süsleyen projelerle ünlü bir mimar olan, kreasyonları eski ve modern Türkiye'nin özünü yakalayan yetenekli bir mücevher tasarımcısı. Düğünlerinde çatlakları saklayan bir kartpostal senaryosu olan Boğaz'a bakan zarif bir dairede yaşadılar. Elif'teki değişiklik ani değil, deniz kenarında bir taş aşınması kadar inceydi. Demir, uzak gözleri, gözlere gelmeyen gülümsemeleri, cep telefonundaki mesajları acele etti. İşin stresine atfederek görmezden gelmeye çalıştı. Ancak acı bir tohum gibi sezgi göğsüne fırladı. Demir'in bilmediği şey, o tohumun kökünün en samimi çemberine uzanmasıydı. Çocukluğundan beri en iyi arkadaşı, sırdaş ve iş ortağı olan Can, Elif'ten çalınan mesajların ve gülümsemelerin alıcısıydı. Daha önce gündelik ve grup toplantıları gizli hale geldi. Beyoğlu'nun sokaklarında gizlenmiş kafeler, kıyıdaki gece turları, dalgaların Demir'in farkında olmadığı sırları fısıldadığı yer. Bir gece, Elif bir müşteri gala etkinliğinde olduğunu söylerken, Demir anonim bir mesaj aldı. Bir fotoğraf granüle edilmiş ve uzaktan çekilen görüntü, bir direğin zayıf ışığı altında tutkulu bir öpücükle Elif ve Can'ı kucakladı. Acı sezgi tohumu acı verici bir kesinlikte gelişti. İhanet, bir hançer gibi, yanılsama perdesini yırttı. Demir öfkeyle değil, soğuk algınlığı ve sakin bir şekilde tepki verdi, planladı. Patlayıcı bir intikam değil, bir tuzak, titizlikle düzenlenmiş bir vahiy acıyı stratejiye dönüştürür, bir uçağa çekilir. Mutluluğunuza tanık olan şehir artık retinizin sahnesi olacaktır. İstanbul'da Demir ve Elif sadece bir zemin değil, hayatlarında sessiz bir karakterdi.
Büyük çarşının labirent sokakları, baharat aromaları ve altının parlaklığı ile ilişkilerinin karmaşıklığını yansıtıyordu. Laik entrika tanıkları olan eski Osmanlı sarayları, ortaya çıkan ihaneti yineledi. Türk kültürü, aile onuruna ve sadakatine vurgu yaparak, Elif'in sadakatsizliğini Demir için daha da acı verici hale getirdi. Geleneksel bir ailede yetiştirilen Elif, her zaman mükemmellik görünümüne değer verdi. Başarılı ve saygın bir adam olan Demir'le evliliği, sosyal imajının sütunuydu. Ancak, mutluluk cephesinin arkasında Elif boğuldu. Rutin, öngörülebilirlik, tutku eksikliği onu tüketti. Can, özgür ve maceracı ruhuyla ona bir kaçış, hayatındaki eksik duyguyu deneyimleme şansı sundu. Onu görüntüleyerek, istenen, canlı hissettirdi. Buna karşılık, Demir'in görünüşte mükemmel yaşamını her zaman kıskanabilir. Profesyonel başarı, güzel eş, sosyal tanınma, her şey istenebilir. Ama asla başaramaz. Demir'le dostluk, kendi yetersizliklerinin sürekli bir hatırlatıcısı olan hayranlık ve kızgınlığın bir karışımıydı. Elif'i baştan çıkarmak, kısmen, Demir'in sahip olduğu şeye sahip olabileceğini kanıtlamak için arkadaşıyla eşleşmenin bir yoluydu. İkincil karakterler de önemli roller oynadı. Elif'in küçük kız kardeşi Ayşe, sırdaşıydı. Ama aynı zamanda kız kardeşinin başarısından belli bir kıskançlık hissetti. Can'da sosyal yükseliş için bir fırsat gördü ve davayı gizlice teşvik etti. Şiddetli ve geleneksel bir adam olan Demir'in babası Mehmet, oğluna çok modern düşünerek Elif'ten her zaman şüpheleniyor. Demir hakkında geleneğin ve sosyal beklentinin baskısını temsil etti. Demir ve Can arasındaki ilişki, daha önce camaraderiye ve güven ile işaretlenmişti. Artık bir mayın tarlasıydı. İş toplantıları, aile yemekleri, her şey bir görünüm oyunu haline gelmiş. Normallik cephesini korumak için bir sahneleme, gerçek dostluklarının temellerini aşındırdı. Demir, Elif ve Can arasında değişen her jest, her kelimeyi, her görünümü izledi. İpuçları aradı, şüphelerini doğruladı, planını besledi. Demir tuzağını uygulamaya başladığında çatışma yoğunlaştı. Elif ile yüzleşmedi veya doğrudan yüzleşmedi. Ancak durumu ustaca manipüle etmeye başladı. Başladığı var Elif reaksiyonunu test etmek için telefonunuzda var olmayan otel biletleri ve belirsiz mesajlar gibi sahte ipuçları. Buna karşılık daha temkinli hale geldi. Ancak hataları önlemek için yeterli değil.
Demir, özel bir dedektifin yardımıyla somut ihanet kanıtlarını toplamaya başladı. Fotoğraflar, videolar, konuşma kayıtları. Bulmacanın her bir parçası takıldı ve davanın kapsamını ortaya koydu. Elif ve Cancan'ın gerçeküstü manzaraları ve sıcak hava balonlarıyla tanınan bir bölge olan Kappadokya'ya romantik bir gezi planladığını buldu. Yolculuk, ihanetinin zirvesi, vahiy için mükemmel bir an olacaktı. Demir bir aile yemeği sırasında yanlışlıkla Kapadokya gezisinden bahsettiğinde gerilim arttı. Elif, rahatsızlığı gizlemeye çalışırken, görünür bir şekilde gerginleşirken, Can çekişmez bir ifade tuttu. Üçü arasındaki dinamikler sürdürülemez hale geldi. Her birinin diğerinin hareketlerini tahmin etmeye çalıştığı bir kedi ve sıçan oyunu. Demir'in davranış değişikliğini fark eden Ayşe, bir şey bildiğinden şüphelenmeye başladı. Elif'i uyarmaya çalıştı. Ancak tutkusuyla kör olan kız kardeşi uyarıları en aza indirdi. Mehmet ise Elif'e olan güvensizliğini yoğunlaştırdı ve aile onurunu korumak için harekete geçti. Demir'in iç çatışması da derinleşti. İhanet, öfke, intikam arzusu ve Elif ve Can ile yaşanan iyi zamanların anısına karşı savaştı. Onu derinden incitmiş olsalar bile sevdiği iki kişinin hayatını yok etmeye deyip değmeyeceğini merak etti. Ancak her yeni kanıtla, her yeni saygısızlık işaretiyle Demir'in kararlılığı güçlendi. İhanetinin cezasız kalmasına izin vermezdi. Tuzak neredeyse hazırdı, vahiy yaklaştı. İhanetinin kendisi Demir için zaten ağır bir yüktü. Ancak tüm durumu çevreleyen yalanların ağı daha da boğucuydu. Elif ve Can'ın sadakatsizliğinin yeni bir kayma değil, zamanla inşa edilmiş bir arsa olduğunu fark etmeye başladı. Geçmişin küçük detayları şimdi mantıklıydı. İşten geç döndüğü geceler, tesadüfen olabileceği yardım etkinlikleri de mevcuttu. Ve hatta iş dünyasına yaptığı geziler sırasında dikkat dağınık anları. Ancak Demir'i kışkırtan basit zinanın ötesinde bir şey vardı. Sosyal çevresinin tepkisi, arkadaşların şüphelendi mi? Eğer öyleyse, kimse örtbas etti mi? Araştırmaya karar verdi. Elif'in kız kardeşi Ayşe ile başladı. Sıradan bir toplantıda Demir, Elif ilişkisini Can ile gündeme getirdi. Tepkinizi görmek istedim. Ayşe, gergin bir şekilde gülmeden önce tereddüt etti ve ikisi arasındaki abartılı yakınlığı en aza indirdi. Demir şu anda fark etti. Biliyordu. Belki tüm detaylar değil. Ama kız kardeşinin kocasını aldattığını anlayacak kadar biliyordu. Ve yine de sessiz kaldı. Bu bile acı bir his ortaya çıkardı. İhanet karısının ve en iyi arkadaşının ötesine geçti. Etrafındaki kişilerin ihmalini içeriyordu. Göremeyecek tek kişi o olabilir mi? Daha sonra oyunun başka bir parçasını test etmeye karar verdi. Mehmet, babası, şiddetli bir duruş adamı, Elif'in hafifliğinden her zaman şüphelenmişti.
Bir aile yemeğinde Demir, ihanetten doğrudan bahsetmiyorum bile, ilişkiler ve sadakat hakkında boş bir yorum yaptı. Mehmet, keskin bakışlarıyla sadece esrarengiz bir şekilde cevap verdi. Bir adam asla sezgiyi görmezden gelmemelidir. O zaman her şey Demir için netleşti. Mehmet zaten şüpheli olsaydı, Ayşe zaten biliyorsa, bu uzun zamandır kandırıldığı anlamına geliyordu. Bulmacanın son parçası, acı bir çırpıda takıldı. Gerçeği söylemek yerine, etrafındaki kişiler o yanılsamada yaşamaya devam etmesine izin verdi. Bu göz önüne alındığında, intikamı artık dürtüsel bir öfke eylemine kaynamadı. Daha derin bir şey istiyordu. Sadece Elif ve Can'ı ortaya çıkarmakla kalmaz. Aynı zamanda herkesin dahil olmasını sağlamak için tam olarak neyin tolere edildiğini ve izin verdiğini görür. Demir her şeyi belgelemeye başladı. Fotoğraflar, kurtarmayı başaran mesajlar, kimsenin yarışamayacağına dair kanıtlar. Özel çatışmalar yerine halka açık bir vahiy planladı. Ancak en önemli şey sadece anın şoku değil, her biri üzerinde olabilecek duygusal etkiydi. Sadece skandalı istemiyordu. Vahiyden sonra gelecek korkunç sessizliği istedi. Her birinin kendi seçimleriyle, kendi ihmalleriyle ve kendi suçluluklarıyla yüzleşmek zorunda kalacağın. Ve o an gelmek üzereydi. Vahiy gecesi mükemmel bir şekilde planlandı. Demir bunun için özel bir etkinlik seçti. İstanbul'un en lüks salonlarından birinde yapılacak olan şirketinin beşinci yıl dönümünün anma yemeği, Elif ve Can dahil olmak üzere tüm arkadaşlarınız, aileniz ve ortak işçileriniz mevcut olacak. Her şeyin normal göründüğünden emin oldu. Gülümse, tatmin etti My Meyli, iş hakkında konuşuyordu ve herhangi bir ev sahibi gibi hediyeler verdi. Elif yanında parlaktı. Ne olacağı konusunda tamamen cahildi. Sırrının güvenli olduğuna, ihanetinin iyi bakan yalan katmanları altında dikkatlice gizlendiğine inanarak rahat görünüyordu. Ancak Demir, her şeyden önce bu yanılsama perdesini yırtmaya hazırdı. Akşam yemeği sonuna yaklaşırken bir konuşma yapmak için mikrofonu aldı. Konuklarına yolculuğunun bir parçası olduğu için teşekkür etti ve mesleki zorluklar ve başarılar hakkında konuştu ama sonra sesi sesini değiştirdi. Ayrıca kalbime çok yakın bir şey hakkında konuşmak istiyorum dedi. Doğrudan Elif ve Can'a bakarak güven hakkında, bağlılık, aşk. Gözleri, sandalyesinde huzursuz olmaya başlayan ve havada büyüyen bir gerginlik hissetmeye başlayan Elif'i buldu. Biliyor musun diye devam etti Demir. Her zaman herhangi bir ilişkinin temelinin dürüst olduğuna inanıyordum. İş, arkadaşlıklar veya evlilik olsun. Can, önemsiz kalmaya çalışarak derin bir nefes aldı. Ancak alnında ince bir ter tabakası oluşmaya başlamıştı.
Elif, yumruklarını giydiği pahalı elbisenin kucağında sıktı. Yüzünde belirsizlik ifadesi. O zaman salonun ışıkları azaldı. Büyük bir ekran aydınlatılmış. Ve sonra videolar başladı. İlk olarak, Elif ve Can arasında değiştirilen mesajlar, aşk beyanları, vaatler, birleşik toplantılar. Sonra görüntüleri Boğaz sahilinde gizli bir otele girer ve bırakır. Sonra bir ses, Can'ın sesi, Demir'in Elif ile yaptığı konuşmada yaratıcılığını alay etti. Salon mutlak sessizliğe düştü. Gözler Elif'e döndü. Sonra Demir'e geri dönebilir. Bu ezici vahiy davası açmaya çalıştı. Ev soluklaştı. Bayılmak üzere görünüyordu. Aniden kalkabilir. Köşeli bir hayvan gibi etrafa bakar ama çıkış yolu yoktu. Gerçek, herkesin önündeydi. Eşim dedi Demir, doğrudan Elif'e bakarak ve en iyi arkadaşım. Acı verici, acı verici bir kahkaha attı. Onların sevgisi ve sadakati ilham verici, değil mi? Skandal hemen oldu, mırıltılar, geniş gözler, ilk dehşet sesleri konuklardan ortaya çıktı. Ayşe, elini şokla ya da belki de utançla ağzını kapladı. Mehmet şaşırtıcı bir şekilde gözlerini kapattı. Elif kalkmaya çalıştı. Gözleri gözyaşı. Teslimat. Lütfen. Hayır diye sıkıca kesti. Hiçbir şey söylemiyorsun. Zaten dedin ve yeterince yaptın. Sonunda sözü almaya çalışabilir. Teslimat. Dinle, açıklayabilirim. Yapabilirsin. Demir başını salladı, kollarını geçti ama gerek yok, görüntüler zaten her şeyi açıkladı. Elif ve Can'ın utanç tamamlandı ama Demir için zaferin tadı hayal ettiğim kadar tatlı değildi. Onları maruz bırakmış, daha önce destekledikleri normallik cephesini yok etmişti. Fakat etrafındaki kişilerin gözlerine bakarken başka bir şey ortaya koyduğunu fark etti. İnsan ilişkilerinin kırılgan doğası. Oradaki herkes o gece değerli bir ders öğrenirdi ancak en büyük etki henüz gelmedi. O anın öfkesinde değil, ortaya çıkan gerçeğin geri dönüşü olmayan sonuçları üzerinde. Ve bunun için Demir zaten hazırdı. Demir, belirli bir varış yeri olmadan şehirden geçti. İstanbul'un gece parlaması boğazın sularına yansıyor. Ama içinde silinmiş görünüyordu. Parti bitti. Gerçek ortaya çıkmıştı ve şimdi ne kaldı? İntikamından hoşlanmadı. Aksine, halkın ihanet vahiy, beklediği memnuniyeti getirmedi. Bu arada, her şeyin gerçekleştiği terasta kaos kuruldu. Elif, gözyaşları içinde, misafirlerin hakimleri karşısında kendini haklı çıkarmaya çalıştı.
Mükemmel dünyası birkaç dakika içinde çökmüştü. Utanç ve öfke karışımı tarafından alınabilir. Partiyi hızlı bir şekilde yaparak itibarının yok edildiğini fark etti. Bir arkadaştan ve bir sevgiliden daha fazlasını kaybetmişti. Etrafındaki herkese saygıyı kaybetmişti. Ertesi gün, söylentiler zaten yayılmıştı. İş ortamında Demir yaralı ama değerli bir adam olarak görülüyordu. Zaten, güvenilirliği dramatik bir şekilde düştü. İş ortakları, isimlerini en iyi arkadaşlarıyla sadakati bile olmayan biriyle ilişkilendirmekte tereddüt etti. Elif'e gelince, sosyal ağlar acımasızdı. İhaneti viral hale geldi ve yakında sadakatsizlikle işaretlenmiş bir kadının adını taşımayı reddeden mücevher mağazasının müşterilerini kaybetti. Ancak Demir bu sonuçlardan hoşlanmadı, kızgınlık hala içinde yandı ama şimdi yerini garip bir boşluk hissi almıştı. Bundan sonra ne yapardı? Nereye giderdin? Derin bir kederle, intikamın acıyı silmediğini fark etti. Onu sadece daha soğuk ve yalnız bir şeye dönüştürüyor. O gece, boğazın kenarında otururken, sudaki yansıyan ışıklara bakarak, nihayet anladı. Elif ve Canlı'nın ihanetini definya geçmiş geride kalacaktı. Şimdi zorluk hayatınızı yeniden inşa etmekti. Birine bir şey kanıtlamak değil, kendinizi tekrar karşılamak. Duyguların kasırgasına ve vahiy izleyen kaosa rağmen, Demir onun içinde beklenmedik bir güç buldu. Kendisinin kendiliğine veya kin içine batmasına izin vermedi. Bunun yerine, deneyimi kişisel bir dönüşüm için katalizör olarak kullanmaya karar verdi. İlk değişiklik sizin rutininizdeydi. Demir, kendini iş ve evlilik nedeniyle ihmal eden faaliyetlere adadı, spor oynamaya geri döndü, İstanbul sokaklarında yürüdü. Bir zamanlar hayatının bir arka planı gibi görünen şehrin güzelliğinin tadını çıkardı. Ayrıca evliliği sırasında uzaklaşmış olan eski arkadaşlarla da yeniden bağlandı. Birçoğunun benzer durumlardan geçtiğini ve ihanet acısının yoğun olsa da ona özgü olmadığını buldu. Demir ayrıca profesyonel odağını değiştirmeye karar verdi. Büyük ticari projelerden uzaklaştı ve muhtaç topluluklara yardım etmek için uzmanlığını kullanarak kendini sosyal projelere ayırmaya başladı. Bu değişiklik ona yeni bir amaç duygusu, önemli bir şey yaptığını, kar ve tanınmanın ötesine geçen bir şey getirdi. Ancak Demir'in en büyük dönüşümü içti, evliliğinde kaybolduğunu, kendisini Elif ve toplumun beklentilerine göre şekillendirdiğini ve gerçekte kim olduğunu unuttuğunu fark etti.
İhanet, ne kadar acı verici, onu bu hapishaneden kurtardı. Değerlerini, inançlarını, önceliklerini sorgulamaya başladı. Kendisi olmayan bir mutluluk fikrine yapıştığını, bir mükemmellik yanılsamasıyla gerçekleştirildiğini fark etti. Demir acı veya alaycı bir adam haline gelmedi. Elif ya da Kutu tarafından değil, kendisi için affetmeyi öğrendi. Kendinizi kaybolduğunuz, kandırıldığınız, sizin olmayan bir hayata bağlı olduğunuz için affedin. Ayrıca yalnızlığa değer vermeyi, kendi şirketini takdir etmeyi, yalnız kalmanın güzelliğini keşfetmeyi öğrendi. Üzücü ya da melankolik bir yalnızlık değil, kendini tanımanın, yeniden keşfedilen, özgürlüğün yalnızlığı. Demir, geleceğin onun için neyi sakladığını bilmiyordu. Ama artık korkmuyordu. Küllerden yeniden doğmuştu. Daha güçlü, daha akıllıca, daha otantik. İhanet zor bir darbe olmuştu. Ama aynı zamanda bir uyanış olmuştu. Demir zamanla yeni bir iç barış buldu, intikam almadı. Hayatının bu bölümünü kesin bir şekilde bitirmenin bir yolu. Devam etmek için, öfke için değil, kapanma ihtiyacı için son bir çatışmaya ihtiyacı olduğunu biliyordu. Elif ve Can'ı davet ederek evinde bir akşam yemeği düzenlemeye karar verdi. Amaç, çatışmaları yeniden canlandırmak değil, kapanış, netlik ve belki de affetme fırsatı sunmaktı. Akşam yemeği gecesi gerginlik aşikardı. Elif ve Can birlikte geldi, tereddütlü, ne bekleyeceğini bilmeden. Demir onları kin olmadan sakin bir gülümsemeyle aldı. Sadece acının üstesinden gelen birinin kararlılığıyla. Yemek sırasında konuşma kibar ama yüzeyseldi. Demir onları izledi. Gözlerindeki rahatsızlığı ve suçu fark etti. Doğru anın geleceğini biliyordu. Akşam yemeğinden sonra Demir onları oturma odasında oturmaya davet etti. Bir zarf aldı ve onu masaya koydu. Bu imzalamamız gereken son belge, dedi sakin bir şekilde, evimizin satışı, onunla kalmanı istiyorum. Elif ve Can birbirlerine baktı. Şaşırdı. Bunu senin için yapmıyorum, dedi Demir. Bunu benim için yapıyorum. Beni geçmişe tutan son bağdan kurtulmak için. Onlarla doğrudan yüzleşti. Bana ihanet ettin. Ama beni tanımlamasına izin vermeyeceğim. Devam etmeye hazırım. Demir belgeyi imzaladı ve kalemi onlara itti. Aynı şeyi yapma zamanı. O gece gerginlik nihayet zirveye ulaştı. Demir, akşam yemeğinden ve zarfın sembolik tesliminden sonra, anın geçmişle kesin olarak yüzleştiğini hissetti. Ev, sadece modern avizelerin sıcak ışıkları ile noktalanmış ve neredeyse ritüel bir ortam yaratan pürüzsüz bir loşa daldırıldı.
Elif ve Can, zaten gözle görülür şekilde sarsıldı. Oturma odasında otururken, her biri sessiz düşüncelere ve pişmanlıklara daldı. Demir, sabit ve kararlı bir görünümle yavaşça yükseldi. Ölçülen ve sağlam bir adım, kurtuluş arayışında bir kalbin atımlarını işaretleyen bir önlem olarak yankılandı. Bir gün Elif ile paylaştığı yaşam anılarıyla dolu bir rafa yürüdü. Lezzetli bir şekilde eski bir albüm aldı. Sayfaları zaman ve mutlu anların anılarıyla işaretlendi. İçerilen duygu yüklü bir sesle sessizliği kırdı. Bu albüm oluşturduğumuz tüm yanılsamayı temsil ediyor. Her gülümseme, her başarı, her rüya, her şey beklentilerle manipüle edildi, ne olmamız gereken aktif. Elif müdahale etmeye çalıştı. Ancak sesi gözyaşı gözlerinin ince sesi tarafından boğuldu. Buna karşılık, maskesi olmayan gerçeklerle yüzleşemeyen gözlerini yönlendirebilir. Demir, gömülü sırları deşifre etmeye çalışıyormuş gibi görüntülere bakarak bazı sayfaları çevirdi. Sonra albümü kapattı ve sanki artık kurtarılamayan bir parçayı geri bırakmış gibi bir kenara koydu. Bugün, açıklamalar istemiyorum. Ne de affetmek için yalvarmıyorum. Gerçekle yüzleşmek için buradayım diye devam etti. Şimdi sıkıca, kırılmaz olduğuna inandığım şeyi bana çaldın. Güven, sevgi ve dostluk ama bana da kendimi ihanet küllerinden yeniden inşa edebileceğimi öğrettiler. Demir'in sesi yoğunluk kazandı ve sözleri odanın her köşesini doldurdu. İkisini, hatalarının derinliğini tanımaya, bireysel başarısızlıklardan daha fazla, onları bağlayan bütün bir yalan ağ olduğunu fark etmek için meydan okudu. Elif, susturulmuş gözyaşlarıyla, fısıldayamadı bile. Buna karşılık, hareketsiz kalabilir, bir zehir gibi yayılan bir suçluya dalabilir. Demir, konuşmasının sonunda, onlara üzüntü ve istifa yüklü son bir görünüm verdi. Bu çatışmanın uzlaşma getirmeyeceğini biliyordu. Ancak her birinin kendi yollarını takip etmesi gerekiyordu. Sessiz adımlarla, o andan itibaren geleceğin ortaya çıkarılan gerçekle şekilleneceği inancıyla hayatının o bölümünü sona erdirerek odadan ayrıldı. Demir, geriye bakmadan son kez evi terk etti. Geçmiş oradaydı. Anılarla dolu duvarlar arasında sıkışmıştı. Ama artık onunla birlikte o ağırlık taşımazdı. İstanbul'un sessiz sokaklarında yürürken, uzun zamandır yaşamadığı bir şey hissetti. Rahatlama. Elif'e ihanet ve onu yok edebilir. Ama aynı zamanda onu serbest bıraktı. Bizi yeni bir yaşam aşamasına itmek için bazen acıya ihtiyaç duyulduğunu öğrendi. O gece sadece kaybettiği bağlar için bir kapanış değildi. Aynı zamanda kendi versiyonuna da mükemmel bir yaşam arzusunda kayboldu. Sonraki günlerde boşanma ve can işinin dağılmasının son ayrıntılarını bitirdi.
Yavaş yavaş, hayatı yeni bir kurs almaya başladı. Kendini seyahat etmesine, yeni yolları keşfetmesine ve her şeyden önce kendini yeniden keşfetmesine izin verdi. Elif ve Can seçimlerinin sonuçlarıyla ilgilenmelidir. Ancak bu artık bir Demir problemi değildi. Şimdi tek taahhüdü kendi ve geleceğe, sonunda geçmişin bağları olmadan inşa edebileceğiydi. Devam etti. Ve bu onun en büyük zaferiydi. Yıllar sonra Demir, Elif'i İstanbul'daki bir kahvede yeniden keşfetti. Öğrenilen dersleri yansıtan sakin bir görünümle farklı, daha olguntu, Can onunla değildi. Kısaca, kızgınlık olmadan, sadece bir zamanlar bir hayat paylaşan iki yabancının samimiyetiyle konuştular. Demir, Elif'in geçmişin hayaletlerini başlatmak için başka bir şehre taşındığını buldu, Can'ı sormadı. Artık önemli değildi. Hoşça kal dedikleri gibi Demir, bir döngünün kapandığını hissetti, zarar vermedi. Sadece bükülmesiyle hayatın onu olması gerektiği yere götürdüğü kesinliği. Yani sen, böyle derin bir ihanet görürseniz görürseniz ne yapardın? Demir'in hikayesi hakkındaki düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Sizce durumu nasıl ele aldı? Hiç benzer bir şey yaşadın mı? Yorumunuzu aşağıya bırakın ve bu hikayeyi, özgünlüğün ve kendini tanımanın önemini düşünmeniz gerektiğini düşündüğünüzle paylaşın.